Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Ama video başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve altta da ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Bugünkü videoda ineklere balya getireceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Arkadaşlar önce bir motoru çıkaralım. Motoru çıkardık. Şimdi sıra traktörde. Bunu böyle yapıyorum ki şu kol böyle gitsin. Sonra bunu takınca tekrardan sıkıyoruz. Sıkmazsak eğer sepet çok fazla oynuyor. Sepeti az. Oldu herhalde. Bunu da böyle kolda böyle yaptığımızda aşağı iniyor. Böyle çevirdiğimizde de yukarı kalkıyor. Ki buradan aşağıdaki dombey gözünü ayarlıyoruz. Oldu şimdi. Şöyle takıl galiba hadi.
Şöyle. İşte burası takmak biraz zor arkadaşlar ya. Çok uğraştırıyor adamı. İnşallah görüyorsunuzdur da. Şöyle. Heh. Bu da oldu. Şimdi şu ara kolu takacağız buraya. Şu dombey gözlerine bir daha bakalım arkadaşlar da. Yolda çıkılmasın. Dombey gözleri sağlamsa sıkıntı yok. Şimdi böyle hani demin söylemiştim ya. Taktıktan sonra bunu sıkıyoruz. Şimdi bunu sıkıyorum ki sepet çok oynamasın. Hala gene oynuyor da bunu sıkınca gene az oynuyor. Şimdi sıra geldi şu bidonları garaja koymaya. Bidonları da garaja koyduk mu? Sonra yavaş yavaş gideriz galiba. Hadi bakalım ben bunları şeye koyayım. Garaja. Hızlı bir şekilde. Zaten buraları ben hızlandırırım. Traktörü de yeni önde aradık arkadaşlar. Onlar da bugün yarın takarız. Babam giller gene davış aldılar. Onun videosunu da çekebilirsem çekerim. Şimdi arkadaşlar ben şu kapağı açayım. Yani orada balya falan koyarken kapağın üstüne de falan koyuyoruz. Yani koyarken sıkıntı olmasın. O zaman balya almıyor fazla. Onun için direkt koysak mı ki ya? Gerek var mı? Yok. Hadi bakalım yavaş yavaş gidelim. Bir tane örme vardı. Örme nerede ki? Anne! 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 Örme nerede? Nerede Üsküdar?
Nerede bu örme şimdi? Annem Üsküdar'da takılı diyorsa o aleti buluruz. Şimdi ben o samanlığa gideceğim. Orada balyaları ayarlayacağım. Annem gelince de içeri girip örmeyle bağlayacak. Ben de üst tarafa çıkacağım. Balyaları aşağıdan yukarı çekeceğim. Annem gelirken şey alır mı ki ya, harar. Neyse ya. Hadi bakalım arkadaşlar, yavaş yavaş biz gide koyalım da. Annem şimdi halamla konuşuyor. Konuştuktan sonra gelir. Arkadaşlar ben şimdi traktörü yanaştırdım. Sepeti falan da indirdim. Şimdi aşağı inip samanlığın içinden annem gelene kadar annemin bana bağlayıvereceği balyaları hazırlayacağım. Burada bir hafta önce bu kadar çok fazla ot yoktu. Şu kapıyı da her açtığımda yani bir kirpi çıkıyor karşıma. Dur bakın gene bak. İnşallah görüyorsunuz. Şöyle daha yakından göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kirpi buraya her geldiğimde karşıma çıkıyor. İçeri girip işimize bakalım. Yağmur da yavaş yavaş yağmaya başladı zaten. Islanmaya.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inşallah görüyorsunuzdur. Telefonun flaşını falan da açtım ben ama artık şansa. Eğer göremiyorsunuz kusura bakmayın. Ben ayarladım, netledim. Ama gene de görüntü bozulursa kusura bakmayın. Şuradan bir çıkaram. Aşağı yukarı bir 7-8 tane balya çıkaracağım ben buradan. Onun için de annem gelene kadar o kadar bir balya hazırlamam lazım şuraya. Şöyle koyayım da annem gelince bana aşağıdan veri versin. Daha ben mallara falan bakmaya gideceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha koyduk mu tamam. Bu balyalar da geçen sene yazdan kaldı. 500 tane mi almıştık. Tanesini yanlış hatırlamıyorsam 18,5'tan falan aldık. Geçen de benim Selahattin amcam kaç paradan 35 liradan almış. Bundan 2-3 gün önce falan mı ne? Balyalar da güzel. Yani bayağı bir ağır. 300 tane balyadan kala kaldı. İşte bu balyalar kaldı. Toplasan şurada bir 50 tane yoktur. Bayağı bir idare etti bizi. İnekleri salmasak bu balyalan hiçbirisi kalmazdı şimdiye. 3, 2, son 2 balya. Anne ekini az ortala.
Bu yanına yanına çekeceğiz. Böyle mi?
Hayır hayır, sağ tarafa bak. Senden yana sağ tarafa. Tamam. Çok çektin ekini ya.
Burak bir ileri bir geri yaptırma insana. Hadi.
Tamam. Tamam hadi. Anam. Anam anam anam. Anam. Bağladın mı? Ekini hiç bozmadan ekile bağla kalan anne.
Asıl. Asıl asıl asıl.
Anam anam anam. Anam anam anam.
İki tane oldu var. Üç beş mi orada eller?
3 oldu. Yandakileri koyduk mu tamam anne. 8 tane var yanda. Her hafta bu şekilde yapıyoruz biz.
Asıl.
Aşağı annem geçiyor, bağlıyor, ben de yukarı çıkıyorum, çekiyorum. İnsana eziyet bu ya. Anne yine yamuk bağlamış niyekini bak.
Yamuk diye yamuk diye yürüyor şansın. Allah Allah.
Anam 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 anam. Tamam anne. Halamla konuşuyor diyor burada. Çekiyor.
Çek çek. Çek çek çek. İpin veren tarafına atmışım.
Bir şey olmaz anne ya.
<coughs> İnşallah olmaz. Asıl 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 asıl.
İnşallah çıkmaz. Evinde bir kitlik var bak o şey ettim ben.
Ya anne bak bu patla. Patla bu.
Patlamaz seni çek. Un kopuk yerine atma buraya. Kopuk yerine mi attın yine?
Ne bileyim bak bakalım be. Kopuk yanıma.
Aa, dur tüküreyim. Ya. Ben işte.
Hani değiştir eki balyeyi.
Bak kopukları bağlamam diyorum. Laf dinle. Bak onları burada.
Kopuk değil ya, kopuk değil.
Çekerken koptu ya. Anne eki balyeyi değiştir gari.
Dur benim atlayayım ikinci dur.
Umatlama anne, değiştir.
Değiştirdi nerede? Allah Allah.
Bak ekini devir öteki balyanın üzerine. Hırpalatmadan. Bak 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 beri bana bak bana. Devreye koy bak. Onun üstüne koy. Altındakinden birini bağla sağlamsın.
Ekinden birini bağla.
Üstünü şeyini dök yana.
Bunlar yanlış. Bunlar şey yapalım.
Bağla ekinden birini. Kendine doğru çek de öyle dök. Bak duvarın dibine dökme samanı.
Baba ne yapsın, gücü de o kadar ki ya. Anne ekini bak senden tarafa sağa çek az.
Hadi asıl.
Heh yeter.
Ha bismillah. Bunda şey.
Bir tane daha bağladık mı tamam anne. Ne dedin hala? İniyor ya. Büyüdüklerinde yukarıdakilen köpekleri kadar olur mu o enikler?
Ben olmazdı ama.
Ondan birini alan bari biz anne.
Bir şey, bu kalmamış galiba. Tamam.
Az kaldı galiba ya.
Ha, olsun, olsun, olsun.
Babam 25-30 balya yoktur diyor. Ben aşağı yukarı bir 30-35 tane vardır diyordum anne.
Onun damla iniyorsa bak diye sonra artık onu zaten bilmiyor. Başka yerine gidiyorum. Tam ne var olsun.
Asıl.
Ya.
Asıl asıl. Asılınacak mı daha?
Ha?
Yok yok. Çık gari. Arkadaşlar halamın köpeğe doğurmuş. Bir de o enikleri göstereyim dedim sizlere. Bakın.
Allah ne yapıyorsun bize? Halam mı?
Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Ha, ne yaptınız? He?
Durdurdum ondan yeri orası.
Aman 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 maşallah maşallah. Ne yaptınız bakayım?
Bunları var dedim de geçen görmedim.
He? Ne yaptınız?
Nerede evet durlar da onların da onları dursun ya.
Ha nerede?
Aha buradan ne baksan ya.
Dursun ya. Ha, aklımda.
Ne yaptınız? Sizi şirin şeyler. Güzel güzel bir dedim anne.
Birisi kancıkmış. Hangisi bunlar? Su kancık hala gitti. Üç erkek.
Sen mi erkek?
Hı. Yalıma başlasalar, ecik süt atatılsın yalın içine. Yerlerini o zaman.
Erkek bak bu da. <laughs> Her şeyin küçüğü sevimli değil mi?
Bir de sokup diyenin ayağı. Hı? Tabii her şeyin bir sevimi oluyor ya.
Bak bak bak. Bak bak kaçıyorlar vallahi, görüyor musun?
Vallahi bak nereye gidiyor. Oraya garantiye sokuyor ben.
Bak bak gidiyor bak.
Ben gidelim şey koyayım.
Ne yaptın? He?
Ondan yanına gidiyor.
Seni seni seni. Gel bakalım buraya.
Nereye gitti bak.
Buraya gel.
Git hadi yani.
E anne hadi gidelim.
Sizin mi o?
Kara kedi.
Sizin mi? Ha bu evet, kara oraya gidiyor ben.
He.
Buradan geldi, ben öteden geliyor yarım saat.
Ev üstünü sil kalle.
Öyle koy.
<laughs> Çalın
Hı? Hatta neyesini çekecek? Hatta sakın teneke vurup neyimi çekecek benim hattalar gibi.
Ama da. <laughs>
Onlar kim?
Nerede lan baban nerede?
Belene gitti, mallara bakma.
Ha iyi, ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Kim o? Hı?
Alanı kameraya mı çekiyor?
He.
Kim o? Ahmet mi?
Ahmet dayı.
Bödek Ahmet'in mi köpek? Ha?
Arkadaşlar biz şimdi sepeti doldurduk. Şimdi ben şu kapıyı kapatıp sonra bunları evin önüne falan götüreceğim. Kapanmayacak mı lan yoksa bu da? Kapı da kapanmıyor. Anne! Anne!
Hey!
Kapıyı kapatamadım. Traktörle az önce giden de sen kapadı bu kapıyı. Arkadaşlar şuradan şöyle gelip ondan sonra geri gidecektim. Ama tam yukarıya çıktım. Yani sepete koyduğumuz balyalar lapır lapır aşağı indi. Ben de işte onları şimdi alacağım. Samanlığı aç. Kaç.
Ya Allah'ım.
Bok mu yapmışlar yine gel beriye? Yapala yapala onu.
Fadık'ın gitti. Var mı ta orada?
He. Yok, iki tane vardı.
Hemen.
Gittim.
Aynen çok aşağı fırlatma. Hemen ağıza at atı var.
Tamam. Oğlum.
Gel. Gel oğlum.
Oğlum. Aslan oğlum. Ne yaptın koçum? He?
Gel gel bak.
Ne yaptın? Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel koçum, gelmeyecek. Can istemiyor.
Üşümüş de bak sen bak ağıza bak. Bak bak bak. Türkan'a bak sen gerim gerim.
Maşallah şunlara bak ya.
Gerim gerim gerinmiyorlar da ya.
Oğlum.
Gel burnuna bak. <laughs> Şeyin burnun kefesine bak.
Arkadaşlar bu arada buzağımız ot yemeye falan da başladı. Sabah gördüm. Babam ot atarken baktım bu da geveliyormuş yan tarafta. Maşallah maşallah. Oğlum. Koçum. Ne yaptın tosunum? Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel koçum benim. Gel gel gel. Ha benim aslan oğlum.
Şuna. Şuna bu taburunun kefesine bak. <laughs>
Çirkin şey seni.
Hani görünmüyor ya. Kel burun.
Şimdi Allah korusun bir yağmur yağarsa ıslanır bu balyalar. Dökerek gelmedik. Yanda döküldü balyalar. Yanda döküldü.
Geldi mi bu?
Geldi.
Gel oğlum buraya gel.
Evet arkadaşlar, ben balyaları samanlığa attım. Şimdi biz buraya gelirken sepetten dökülen balyaların tozları falan var. Onları toplayacağım. Ondan sonra işimiz bitiyor. Haydi bakalım o şeyleri toplayalım, yere dökülen samanları. Evet arkadaşlar, şimdi demin sepetten düşen balyalardan düşen samanları falan toplayacağız. Buraya zaten babam biraz toplamış. Devreye de toplayacağım. Oradan da çıkarsa oradan da koyacaksın çuvala. Hadi bakalım. Balyanın tanesi olmuş 35 lira. Yani şu anda tozu bile değerli bizim için.
Şunu da atam. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, bir de bu videoyu Instagram, Facebook, WhatsApp, artık hangi sosyal medyayı kullanıyorsanız oralarda da paylaşmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.